Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kova Burcu Kadını Ağustos ayında hangi enerjiler bekliyor, kartlarımızın bize tavsiyeleri nelerdir? Bunlar için sizlere yorumlar yapacağım. Dilerseniz haydi gelin hep birlikte kartlarımızı karıştırmaya başlayalım. İlk olarak 3 tane klasik tarot destemden kart alacağım sizler için. Evet, birkaç <laughs> tane böyle attı ama onları almayacağım. Çünkü şu anda karıştırıyoruz ve ben kendim seçmek istedim sizler için. Düşen kartları almadım. Biraz bir şeyler böyle bana göz kırpar gibi oldu ama bakalım aynı kartlar çıkacak mı veyahut da benzerleri. Hadi buna da bakmadan destenin içine koyuyorum. Tekrar karıştırıp sizler için alacağım. Şimdi çok konuşmak istediğinizi hissediyorum. Çünkü çok kart kendine attı, açmak istedi. Bakalım konuşmak istediğiniz konular neymiş sevgili arkadaşlarım. Evet, 3 tane de enerji kartlarımdan alacağım sizler için. 3 tane de Emotions, duygular kartlarından alacağım. Evet. Sevgili Kova Burcu bayan arkadaşlarım, hemen bakıyoruz. Oo, çok güzel geldi. Enerji kartlarınız biraz sıkışık enerjilerdi sevgili arkadaşlarım ama hiç merak etmeyin. Şimdi yorumlayacağım sizler için. Evet. Bekar Kova Burcu kadını arkadaşlarım için başlayayım ilk önce. Evlilik hazırlığı yapacak olanlar özellikle de veyahut da ilişkisini bir üst seviyeye taşımak isteyen Kova Burcu kadınları için. Sizin için harika bir iletişim görünüyor. Siz bunları yapabileceksiniz. İlişkiniz bir üst mertebeye taşınacak ve çok mutlu olacağınız bir döneme gireceksiniz derken bazı belirsizlikler ve korkularınız burada meydana çıkıyor. Şimdi bunların hepsine birer tane kart koyacağız, bakacağız. Evli olan Kova Burcu arkadaşlarım için de evliliğinizde bazı Kötü giden durumlar var. Bazı belirsizlikler var. Bu belirsizlikleri konuşarak anlaşmaya çalışacağınızı görüyorum. Şimdi ilk olarak böyle yorumladım. Enerji kartlarınıza geldiğimde ise şimdi şöyle bir durum var. Yine bekar Kova burcu kadın arkadaşlarıma söylemek istediğim bir şey var. Karşınızdaki erkek de sizinle evlenmek istiyor ve ikinizin de yaşça büyük birisinden tavsiye almaya ihtiyacınız var görünüyor. Çünkü bazı belirsizlikler yaşamışsınız geçmiş hayatınızda. Hilekarlıklara maruz kalmışsınız. Bunların hepsi bakın mukadderatmış. Yani bunlar sizin bu hilekarlıkları görmeniz gerekiyormuş ki ruhunuzun olgunlaşması için anladığım kadarıyla. Şimdi artık bunlara yer yok. Yeni bir sayfa açılacak hayatınızda. Gördüğüm kadarıyla bu çok güzel bir karttır. Ve yanında da çok güzel bir iletişim kartı gelmiş. Birbirinizi yansıtıyorsunuz bu konularda. Karşınızdaki erkek de aslında size pek belli etmiyor olabilir. Öyle olduğu halde o da bazı hilekarlıklara maruz kalmış. Yani aslında derinden yaralanmışsınız geçmişte bu aşkla alakalı. Ama artık bunlar değişecek arkadaşlar. Güzel enerjilere doğru gidiyorsunuz. Çünkü bakın köklü ve sağlam ilişkiler, sağlık ve huzurlu dolu bir dönem, temeli sağlam oluşturulmuş meseleler kartımız geldi. Bu arada her iki tarafta birbirini kıskanmadan da edemiyor tabii ki de. <laughs> Normaldir böyle süreçlerde. Çünkü daha önce hilekarlığa maruz kalınıldığı için hani gerekli gereksiz de olsa kıskançlık meydana gelebilir. Yani düşüncenizde böyle şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Çok normaldir sevgili arkadaşlarım. Geçmişte yaralı bir kalbiniz var. Bütün bunlar, yani bu kıskançlıkların sebebi bunlar olabilir. Hepsi düzelecek, göreceksiniz. Ve şimdi evli olan sevgili Kova burcu arkadaşlarım için yorum yapayım. Evlilik hayatınızda bazı ters giden durumlar var. Ve bu ters giden durumlarda bir hilekarlığa maruz kaldığınızı ve bu hilekarlıktan dolayı da birbirinizi kıskandığınızı görüyorum. İkiniz de aynı, iki taraf da aynı şekilde. Burada bir kısır bir döngüye girmiş evliliğiniz. Fakat güzel başlamış evliliğiniz. Her şey çok güzel fakat bir üçüncü kişilerin sanki sizi böyle zorlaması var. Veyahut da birbirinize karşı çok şüpheci davranıyorsunuz bu aralar. Çok hilekarlığa maruz kaldığınızı düşünüyorsunuz ve gereksiz, yine gerekli gereksiz bir kıskançlık meydana gelmiş olabilir. Veyahut da gerçekten de somut bir hilekarlığa uğramış olabilirsiniz. Ama sizin için de hayat ağacı geldiği için köklü ve sağlam ilişkiler, sağlık ve huzurlu bir dönem, temeli sağlam oluşturulmuş meseleler diyor. Çok güzel. Peki o zaman ilk olarak başlayalım bakalım sizin bu korkularınız Gerçekte nelermiş? Gerçekten de acaba geçmişte hani hilekarlığa maruz kaldığınız için mi böylesiniz? Yoksa somut bir durumlar var mı? Birden fazla korkularınız varmış arkadaşlar. Birden fazla. Yani özellikle bunlardan bir tanesi de sizi çok yoruyor diyebilirim. Sizi böyle hep memnunsuz ifadelere sürüklüyor. Bu korkularınızdan bir tanesi özellikle siz bunu bulabilirsiniz. Bu sizi pişmanlığa kadar götürüyor ve hatta hatta bazen de bu kadar korktuğunuz için bile pişmanlık duyuyor olabilirsiniz. Bu kadar belirsizlik, bu kadar negatif duygular içerisinde olduğunuz için hayatınızdaki her şeyden pişmanlık duyuyor olabilirsiniz. Ama aslında hiç de öyle bir durum olduğunu görmüyorum sevgili arkadaşlarım. Pekala, gerçekten hilekarlığa maruz kaldınız mı? Size gerçekten de hilekarlık yapıldı mı? Bir bakalım. Şöyle bir şey arkadaşlar. Aslında bu hilekarlık değilmiş. Karşınızdaki kişinin yaşam enerjisinde bir düşüş meydana gelmiş. Belki de karşınızdaki yani kişinin, partnerinizin, eşinizin veyahut da sevgilinizin veyahut da aklınızdaki kişinin bel, karın, sırt bölgesinde ağrıları olabilir. Mide bağırsak problemleri yaşıyor olabilir. İyileşeceğini söylüyor burada. Çağların şifacısıyla bu geldi. Ve sizin muhakkak eril dişil dengeye geleceğinizi de söylüyor. Demek ki burada şöyle bir şey olmuş. Bu karşınızdaki kişilerin 3. çakrasında yani solar plexus çakrasında meydana gelen tıkanıklık eril dişil dengenizi de bozmuş olabilir. Yani eril eril gibi dişil dişil gibi davranmamış arkadaşlar. Yani bir taraf daha çok emek vermiş, bir taraf daha az emek vermiş de diyebiliriz. Bu size hilekarlıkmış gibi geliyor. Halbuki onun çakra problemi var. Çakrasından dolayı yaşam enerjisi düşmüş, onu bir şey düşürmüş. Onu bulup onu şifalandırabilirsiniz veyahut da kendi kendine şifalanacak görünüyor zaten. Uğraşmanıza da gerek kalmayabilir sevgili arkadaşlarım. Evet. Başka başka sormak istediğimiz bir soru var mı diye bakıyorum. Peki şu evlenmek üzere olan sevgili Kova Burcu arkadaşlarım için bakın burada iki tane güzel kartımız gelmiş. Tamam, korkularınız olabilir ama evlilik yoluna girecek misiniz bakalım? Gerçekten de sizi bir evlilik bekliyor mu? Bu işler gerçekleşecek mi kısa vadede diye. Hadi böyle de bir soru soralım. İçimden geldi.
Evet, hem de bu çok zengin bir evlilik olacakmış sevgili arkadaşlar. 10. ayda evlenecek olabilirsiniz. 10 gün sonra bu videoya denk geldiğiniz ne zaman olur bilemiyorum ama 10 gün içinde evlenecek olabilirsiniz. Ayın 10'unda evlenecek olabilirsiniz. 10'lu bir vakit verdi. En geç 10. ay diyor. Yani o da Ekim ayında. Sevgili arkadaşlarım, güzel bir evlilik olacak. Şimdiden hepinizi tebrik ediyorum evlenecek olan Kova Burcu arkadaşlarım için. Peki, evli olan Kova Burcu arkadaşlarım, siz Ağustos ayında bu kısır döngüden çıkabilecek misiniz? Sevgili arkadaşlarım, bir tane kart alacaktım ama 3 tane kart almak durumunda kaldım. Çünkü ilk kartımız değnek onlusu geldi. Sorumluluk alma kartıdır değnek onlusu ve önünü bu sorumluluklardan dolayı da görememek demektir. Yani aslında evliliğinizde belki 10 senelik bir evliliğiniz var. Belki 10 günlük, belki 10 aylık. Bu dönem içerisinde evliliğinizde bütün yükü siz almışsınız. Bütün sorumluluk sizdeymiş. Bu sizi çok yormuş. Ve ikinci kartımız değnek üçlüsü. Artık bir şeylere karar vermişsiniz. Her şeyi yoluna koyacağınızı düşünmüşsünüz. 3 vakittir bunu düşünüyor olabilirsiniz. 3 gün, 3 hafta, ayın 3'ünden beri. Her şeyi yoluna koymak adına bir karar verilmiş. Artık önünüze bakıyorsunuz derken şeytan kartı geldi. Bu evlilikte, yani sizin evliliğinizde bazı bağımlılıklar söz konusu. Bu bağımlılıklardan dolayı önünüzü pek göremiyorsunuz diyebilirim. Ama bu adımı atmışsınız. An meselesi, yani bu ay aslında sizin karar verme ayınız olacak diyebilirim. Bu bağımlılıklar olabilir ama siz güzel bir karar vermişsiniz ve mutluluğa doğru giden yolda ilerleyecek görünüyorsunuz Ağustos ayında sevgili arkadaşlarım. Sizler için de yorumlarım böyleydi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Uyumlanmadığınız takdirde evrene iade edip değişip dönüşmesine niyet edebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, o zaman Eylül ayında görüşmek üzere diyorum sizlerle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.